Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ı nasıl indireceğimizi göstereceğim. Ücretsiz bir şekilde nasıl indireceğimizi göstereceğim. Hemen videomuza geçelim. İlk önce Chrome'umuzu açıp e, aşağıya bırakacağım linkten siteye ziyaret etmenizi isteyeceğim. Siteyi açtıktan sonra e, eğer telefona indireceksiniz Minecraft Launcher P, e, eğer e, benim gibi bilgisayar indireceksiniz T-Launcher seçeneğine tıklayacaksınız. Ee, buradan download diyeceksiniz. Ee, hangi işletim sistemini kullanıyorsanız onu seçeceksiniz. Ben Windows kullanıyorum. Burada kısa bir indirme yapacak. Bunu burada açın. Evet. Devam diyeceksiniz. Ee, kabul etmiyorum yazıyor. Buna tıklamayın. Kabul ediyorum. Zaten tıklı gelecek. Devam diyeceksiniz. Temiz bir kurulum. Ee, bunu tıklamayı önermiyorum. Buradan e, devam diyeceksiniz. Ben devama tıklamayacağım. Var çünkü bende. Ee, siz devam diyeceksiniz. Eğer sizde Java yüklü değilse o zaten otomatik olarak yükleyecek. Ee, biraz biraz çok az e, sürebilir. Sonra Minecraft açıl e, masa üstüne kısa yol olarak gelecek. İsmi T-Launcher, T L Launcher olarak gelecek. Siz bunun ismini Minecraft olarak değiştirebilirsiniz. T-Launcher e, Minecraft'ın e, işte Minecraft çakması gibi bir şey ama aynısı. Ama resmi tabii ki de. Bir sonraki videomda nasıl sunucu açma gerektiğini de göstereceğim. Onu da onu da izleyebilirsiniz. İ butonuna koyabilirim. Evet. Buradan e, buraya isminizi yazacaksınız. İstediğiniz ismi yazabilirsiniz. Tamam. E, buradan hangi sürümde oynamak istediğinizi seçebilirsiniz. E, ta bir nokta sıfırdan bir nokta on dokuz nokta ikiye kadar e, seçebilirsiniz ama yakın zamanda bir yirmi çıkacak. O da buraya ekleniyor. Bu mesela abone ol falan nasıl yaptım diye soracaksanız buradan T L mods'lar var. Buradan e, create diyeceksiniz. Buraya istediğiniz bir modu yazacaksınız. E, modu klasörün ismini istediğiniz bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Mesela Buradan buradan sürümünü seçeceksiniz. Mesela diyelim bir on altı beş olsun. Bunu ellemeyin. Bu en son sürümü otomatik olarak seçiyor zaten. Create diyeceksiniz. Buradan istediğiniz modu seçebilirsiniz ya da buradan aratabilirsiniz. Buradan map var. Map'ten mesela Skyblock oynayabilirsiniz. Tek blok oynayabilirsiniz. Shader Pack'ten görüntü kalitenizi, gerçekçiliği arttırabilirsiniz. Burada kendinize özel texture pack'ler ayarlayabilirsiniz. Buradan modlar, buradan mod pack'ler istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Buradan e, mesela diyelim e, hmm, diyelim U S L Sword indireceksiniz, install diyeceksiniz. U S L Sword indirdiğinizde bu kadar mod gelecek. Diyelim ben şu şunu beğenmedim diyelim. Buradan kaldırıp bunlarla devam edebilirsiniz. Ya da sadece U S L Sword kılıçlar gelsin istiyorsunuz. Bunların hepsini silebilirsiniz. Bunu silmeyin. Ee, bu sizin skininizi oyunda göstermenizi sağlıyor. O zaten otomatik olarak indirili geliyor size. U S L Sword. Başka diyelim. Şuradan Iron Chest indirelim. Ee, bunu da indirelim. Şunları silebilirim. Buradan e, Enter the Game dediğimde modla beraber e, açıp modlarla beraber oynayabilirsiniz. Buradan tekrar oynamak istiyorsanız abone ol. Bunu ben önceden oluşturdum. Büyük harfle yaptım ki belli olsun. Buradan seçip oynayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Beğenip abone olabilirseniz memnun olurum. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere, bay bay.